Talk global, live limitless.
Merhabalar. Bu videomuzda birlikte sulu boya çalışması yapacağız. Sulu boya çalışmaları yaparken nasıl teknikler vardır, boyalar nasıl kullanılır, ne kadar su kullanmalıyız, bunların hepsinden bu videomuzda bahsedeceğiz. Sulu boya çalışmalar yaparken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bunlardan birincisi kağıt kalınlığı. Normal bir resim defterine ya da A dört deftere sulu boya çalışmalar yaptığımızda genelde buruşuyor, istediğimiz verimi alamıyoruz. Bu sefer diyoruz ki benim çalışmam olmadı. Ama aslında olmayan şeylerden birincisi resim kağıdımız. Resim kağıdı ne kadar kalın olursa suyu daha iyi emecektir. Böylece yırtılma, buruşma gibi sorunlar ortadan kalkmış olacaktır. iki yüz gram ve üzeri kağıtlar sulu boya için ideal kağıtlardır. Önemli hususlardan bir tanesi de fırça seçimi. Sulu boya setlerinin içerisinden genelde sentetik fırçalar çıkar. Sentetik fırçalar başlangıç seviyesi için ideal fırçalardır. Burada setler var mesela. Genelde oval uçlu fırçaları tercih ediyoruz sulu boya yaparken. Çünkü suyu daha iyi tutuyorlar. Daha iyi kullanım alanı sağlıyorlar bize. Biraz daha ileri bir seviyeye geldiğinizde kıl fırçaları tercih edebilirsiniz. Kıl fırçalar suyu daha iyi tutuyorlar. Böylece nerelerde daha açık alanlar, nerelerde daha koyu alanlar yapmak istiyorsunuz daha rahatlıkla belirleyebiliyorsunuz. Çok daha ileri seviyede, profesyonel seviyede kullanılan fırçalar ise sincap kılı fırçalardır. Biz şu anda sentetik ve kıl fırçalar ile resim yapmaya başlayacağız. Çünkü şu anda başlangıç aşamasındayız. İlerleyen videolarımızda daha profesyonel aşamaları da tabii ki geçeceğiz. Gelelim sulu boya çalışma yaparken en önemli şeye, boyalarımıza. Boyalarımız başlangıç seviyede çok profesyonel boyutta olmak zorunda değiller. Ama çok düşük kaliteli bir boya kullanmanızı da tercih etmiyorum. Çünkü şunu yaşıyoruz genelde, istediğimiz renk tonlarını, istediğimiz verimi alamıyoruz. Bazen boyaların kalitesinin kötülüğü kağıdın yıpranmasına bile sebep olabiliyor. O yüzden orta segment bir boya ile başlamak sizin için ilerleme aşamalarında daha faydalı olacaktır. Burada kırtasiyelerde, marketlerde temin edebileceğiniz yirmi dörtlü bir sulu boya var. Bu sulu boya başlangıç seviyesi için yeterli bir sulu boya. Zaten amacımız ilk önce sulu boya nasıl kullanılır, teknikleri nelerdir, bunu ilerletmek gerekiyor. Bunları ilerlettikten sonra profesyonel boyalara geçiş yapabilirsiniz. Sulu boyaları iki şekilde kullanabiliriz. Bir tanesi klasik bildiğimiz yanımıza bir kase, bir bardağa su alarak fırçayı içine batırdığımız ve sonrasında boyayı karıştırdığımız teknik. Diğeri de içinde bu şekilde su olan fısfıslı bir şişeyi boyalarımıza sıkıp boyalarımızı sulandırdığımız teknik. Şimdi birlikte başlangıç seviyesine uygun bir sulu boya çalışma yapacağız. Malzemeleriniz hazırsa başlayalım. Ufuk çizgisiyle çalışmama başlıyorum. Ufuk çizgisini kağıdımın tam ortasından beri çiziyorum.
Bu aşamada hiç bastırmıyoruz kalemimizi. Burası benim gökyüzü alanım, burası deniz alanım olacak. Buradaki ortadan böldüğüm alanın tam ortasından da bir çizgi çekiyorum ve burada da kum olacak. Kumu yaptıktan sonra üzerine bir tane deniz yıldızı ekliyorum. Bu videomuz sulu boya yapmayı seven ama nasıl kullanacağını tam olarak bilmeyen çocuklar için güzel bir eğitim videosu olacak. Deniz yıldızının bacaklarını burada kuma gömeceğiz. Şöyle bir çizgi çekiyorum. Diğer bacak çıkıyor buradan. Hiç bastırmıyorum. Olabildiğince silik çizgiler ile çiziyorum. Bu çizdiklerimizi bile sonradan temizleyeceğimiz için bunlar sorun değil. Onları hep temizleyeceğiz, sileceğiz sonrasında. Şuraya bir kum birikintisi daha çiziyorum. Daha sonra yanına bir istiridye kabuğu çizelim. Bakın şöyle yarım bir daire gibi yapıyorum. İlk önce bu şekli veriyoruz. Yine bunun da ön kısmının kumlara gömülmesini istiyorum. Daha sonra belirli aralıklarla, çok ince de olmasın, şu şekilde çok kalın da olmasın bu çizgiler. Siz burada gördüğünüz gibi gözünüze güvenerek çizebilirsiniz. Daha sonra bunlara bakın, şu çizdiğim yerlerde içeri bir oyuntu veriyorum. Dışarı çıkıyorum, içeri giriyor, dışarı çıkıyor. Bunu tekrar ederek dış hattını netleştiriyoruz istiridye kabuğumuzun. Buraya küçük bir deniz yıldızı daha yapalım. Bu diğerinden daha küçük olsun. Diğeri kocaman bir yıldızdı. Bunları kolmuş gibi düşünebiliriz burada. Bacaklarını bunun iyice kuma gömülmüş olmasını istiyorum. Buraya da bir tane deniz kabuğu çizelim. Şöyle birinci katmanı, ikinci katmanı çok basit aslında, çok zor değil. Buradan da üçüncü katmanı çıkacak küçük bir deniz kabuğu var. Yine bunu da kumun arkasında bırakıyoruz. Şöyle bir şerit çekebiliriz. O şeritleri farklı renklere boyarız. Aynısından buraya da bir tane yapıyorum. Şöyle küçük bir başlangıç. Şu şekilde daha da genişletiyorum sonrasında. Hatta buna bir kat daha geçelim. Bu biraz daha kalın olsun. Bu alanı istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Ben şuraya bir tane daha istiridye kabuğu yapıp bitireceğim. Şuraya yine bir kum birikintisi çiziyorum öncesinde. Bakın yine burada yaptığım gibi ilk önce dış hatlarını çiziyorum. Sonra detay veriyorum. Hemen detaylı bir şekilde bastırarak bu çizgileri, bu girinti çıkıntıları vermeye bence çalışmayın. Böyle aşama aşama ilerlemek size daha doğru bir resim yapmanızı sağlar. Bir tane de buraya yaptıktan sonra deniz yıldızıma detaylar veriyorum.
Şöyle yandan göründüğünü düşünüyorum. Deniz yıldızlarının biliyorsunuz şöyle vakum gibi yuvarlak yerleri oluyor. Camlara tutunmalarını sağlıyor. Yani akvaryumda gördüklerimiz için diyorum bunu tabii ki. Denizde de mercanlara tutunuyorlar bunlarla. Şu en baştakiler biraz daha küçük, daha sonra biraz daha büyüyebilirler. Çizim aşamamızı tamamladık. Şimdi küçük detayları sileceğiz. Burada daha önce de bahsetmiştim videolarımda. Kullanmadığınız bir allık fırçasını şu şekilde silgi tozlarını atmak için kullanabilirsiniz. Böylece elinizi böyle yaparak bu kalemin verdiği lekeleri etrafa dağıtmamış olursunuz. Daha temiz bir çalışma yaparsınız. Şuradaki aradaki küçük çizgileri siliyorum. Sulu boyalarda bu çizgilerin hepsini silmeniz gerekiyor. Çünkü boyayı üzerine vurduğunuz andan itibaren daha silgiyle silemezsiniz üzerinde boya kalacağı için. Görünmesini istemediğim çizgileri sildikten sonra artık sulu boyayla boyama aşamasına geçiyoruz. Sulu boya çalışma yapmak için ihtiyacımız olan şeyler bir adet sulu boya, bir adet fırça, içerisinde su olan bir kavanoz ve kağıt havlu peçete. Bunları yanımıza hazırladıktan sonra ilk önce fırçamızı suya batırıyorum. Bolca su aldım, üzerine ekliyorum. Tekrar aynı hamleyi yapıyorum ve boyamda bolca su olmasını ve sulanmasını istiyorum. Bu gökyüzünü boyamak için yeterli değil. Tekrardan alıyorum ve buraya getiriyorum. Tekrardan biraz daha su alıyorum ve yeterince sulandığını düşünüyorum. Boyamaya başlıyorum. Sulu boya çalışma yaparken sol elinizde her zaman bir tane peçete olmasında fayda var. Sebebini birazdan göstereceğim. İlk önce koyu olmasını istediğim yerlerden boyamaya başlıyorum. En üst kısmı koyu olacağı için burayı boyuyorum. Bakın fırçamda su bittiğinde tekrar suya batırıyorum ve sadece su ile aşağıya doğru iniyorum. Çünkü burada geçişli bir gökyüzü yapmak istiyorum. Eğer tek renk bir çalışma yapmak isteseydim evet her yerini maviye boyardım. Ama aşağıya doğru açılmasını istiyorsam bakın sadece hiç boya almadan aşağıya doğru sadece fırçamı suya batırarak taşıyorum renkleri. Şimdi burası kuruduğu için artık tekrardan fırçama boya almam gerekiyor. Yine üst kısmı koyu bir şekilde boyuyorum ve hızlıca alt tarafa renkleri suyla taşıyorum. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Sulu boya hız gerektiren bir çalışma. Bakın sürekli taşıyorum. Şu an yaptığım tek şey sadece fırçamı suya batırıyorum ve alt taraflara bu şekilde boyuyorum. Ne oldu? Burada çok açık bir renk oldu. Üst taraf daha koyu bir renk oldu. Tamamen kurumadan bu eylemi yapmamız gerekiyor. Hızlı olmalıyız burada. Gökyüzünde yukarı kısımlar koyu, aşağıya doğru indikçe açılıyor. Burada da denizde de burası koyu ve bize yaklaştıkça açılıyor. Çünkü kıyıda dalgalar beyaz göründüğü için uzaktaki ufuk çizgisi daha koyu görünüyor. Tekrardan fırçamı mavi boyaya batırıyorum ve ufuk çizgisine şu şekilde bir şerit geçiyorum.
Bu tarafa gelmeden bunu hemen bu alanı bitirmem gerekiyor. Parça parça ilerliyorum. Tekrar suya batırdım ve aşağıya doğru rengi taşıyorum. Fazla suyunu peçeteye alıyorum. O yüzden elimizde her zaman bir peçete olması gerekiyor dedim. Burada bir ufuk çizgisi ortaya çıkmış oldu. Şimdi tekrardan maviye batırıyorum fırçamı. Şu alana çok hafif dokunduruyorum ve fırçamı suya batırarak aşağıya doğru taşıyorum. Çok mavi olmasını istemiyorum. Bakın burada çok su birikti. Hemen peçeteyle bastırarak alabilirsiniz. Deniz ve gökyüzünü tamamladıktan sonra deniz yıldızını ve istiridyeyi boyamaya geçiyorum. Deniz yıldızımı sarı renklerde ve turuncu renklerde kullanacağım. Bu videolarımızda tek renk neredeyse hiç kullanmayacağız. Ben zaten bu videoları izleyen çocukların artık belirli bir seviyede resim yapabildiğini düşünüyorum. O yüzden ne yapacağız? Şimdi seviyemizi ilerletmeye çalışacağız. Daha böyle renkli geçişlerin olduğu, işte tonların olduğu resimler öğreneceğiz bu videolarımızda. Her renk geçişinde fırçamızı çok iyi temizlememiz gerekiyor. Eğer temizlemezsek bunda kalan maviyi sarıya sürdüğüm an sarı rengim yeşillenecektir. O yüzden peçetede hiç renk kalmayacak şekilde fırçamı temizliyorum. Fırçamı temizledikten sonra her yerini sarıya hızlıca boyuyorum. Üst kısımları sarıya boyadıktan sonra alta doğru yine sadece su ile bakın taşıyorum. Buralar koyu, bu alanlar daha açık oldu. Şu şekilde taşıyorum. Daha sonra bu kısma tekrar sarılık katıyorum. Burada biraz özgür çalışın. Bazı yerlere sarılık katın, bazı yerlerde sadece su ile resminizin tonlarını açın. Kesişme yerleri genelde daha koyu olur. Bakın burada kesiştiler, yani birleştiler. İşte mesela insanlardaki koltuk altı bölgesi, boyun bölgesi gibi yerler koyuysa diğer objelerde, hayvanlarda ve nesnelerde de ne yapıyoruz? Kesiştikleri yerleri koyulaştırıyoruz. Katman katman boyayacağım yerlerin kurumasını beklemem gerekiyor. O yüzden bu alanı bırakıyorum, buraya geçiyorum. Buraya daha sonrasında turuncu ile bazı lekeler yapacağız. Şimdi bu alanı pembeye boyayacağız. İstiridye kabuğunun şu alt kısmının daha koyu, bu üst kısmının daha açık tonlarda olmasını istiyorum. O yüzden burada bakın en alt kısma koyu bir şekilde rengi girdim. Buradan sonrasını sadece suya batırarak bakın yukarı doğru taşıyorum şu şekilde. Çok fazla renk katmayacağım buna çünkü zaten şu araları birazdan tekrardan işleyeceğiz. Tek bir hamlede bile buradaki renkleri açabilirsiniz. Bunun da kurumasını bekliyorum ve yanındaki küçük deniz yıldızına geçiyorum. Bu deniz yıldızını turuncu renge boyuyorum. Dediğim gibi yine şu kısımlarda, şu kısımlarda koyuluklar katıyorum.
Ve geri kalanını sadece su ile dağıtıyoruz. Böylece çok da hızlı bitiyor resmimiz aslında. Bakın ne kadar güzel geçişli bir resim oldu. Burada istediğiniz renkleri kullanmakta özgürsünüz. Ben yeşili kullanacağım mesela burada. Deniz kabuğumu yeşil yapmak istiyorum. Yine şu üst kısımda ve alt kısımda yeşile boyuyorum. Geri kalan yerleri fırçam ile dağıtarak, açarak tonlamasını yapıyorum. Çok koyu yapmadım bunu da. Ben cıvıl cıvıl renkli resimler yapmayı çok seviyorum. Yazı da özledik bence. O yüzden şöyle istediğimiz renklerde şu şeritleri boyamayalım. O şeritleri farklı bir renk yaparız. Sarı yapabiliriz mesela. Mor ve sarı birbirine çok yakışırlar. O yüzden burayı biraz daha yavaş işliyorum. Ortada bir şerit bıraktım. Şuradaki şeriti de bırakıyorum. Sadece şu şekilde etrafını netleştiriyorum. Suyunuz çok kirlendiğinde mutlaka değiştirin. Çünkü renklerinize başka renkler bulaşır bu sefer. Burada son kalan istiridyemizi de turkuaza boyayalım. Yine burada yaptığım gibi alt kısmı boyuyorum ilk önce. Daha sonra sadece su ile yukarılara doğru taşıyorum. Çok açık bir ton olmasını istiyorum. Çünkü zaten bol bol işlemeler yapacağız resimimize. Şimdi gelelim kumlarımıza. Kumlarımızı benim paletimdeki setlerde çok güzel bir kum rengi var. Bununla boyuyorum. yirmi dörtlü setlerde daha çok renk seçeneği oluyor. O setlerde istediğiniz renkleri bulabilirsiniz. Şu şekilde belirli yerlere boyayı kattıktan sonra yine aynı şekilde şöyle geçişler yapıyorum. Her yerinin tek renk olmasını istemediğim bir çalışma yapıyorum burada. Şu kısımlara biraz koyuluk katalım. Şu aradaki yer koyu kalsın. Bir sürü gelişi güzel yapıyorum. Çok kendinizi kasmayın. Olabildiğince hızlı boyamaya çalışın. Ama bu şekilde geçişleriniz görünsün. Hepsini tek renk boyamayın. Fırçayı sadece bir kere boyaya batırıyorum. Bir alanı boyuyorum ve buradan sonrasını çok fazla su olmayacak şekilde bakın suya batırıyorum, peçeteye batırıyorum ve burada geçişler yapıyorum. Şimdi buradaki deniz canlılarımızın birinci katmanları bitti. İkinci katlarını ve tonlarını geçmeye başlayacağız. İlk önce ilk boyadığım deniz yıldızı ile başlıyorum. İkinci kata geçmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer boyamaları resim defterinde yaparsanız şu şekilde kabarmalar yaşanabilir. Bunları önlemek için şöyle resim mandallarını kenarlara sıkıştırabilirsiniz. Resim mandalı yoksa normal mandallar da yapabilirsiniz. Ya da resim kağıdını buradan koparıp direkt bir masanın üzerine kenarlarından yapıştırarak da kullanabilirsiniz. Ben şu şekilde kenarlardan mandallayarak resim kağıdımı düzeltiyorum. İkinci kata fırçama turuncu renk alarak başlıyorum. Şu orta alanı ilk önce şu şekilde turuncuya boyuyorum. Bakın burada da şöyle küçük bir yıldız gibi görüntüsü vardı. Bunu boyadıktan sonra fırçamı sadece su ile dağıtıyorum bunları. O görüntüyü yok ediyorum.
Sadece orası benim başlangıç noktam olacak. Bir kere daha batırıyorum. Daha üçüncü geçiş olması için, daha yumuşak bir geçiş olması için şu şekilde bir geçiş yaptım. Bu geçişi şu köşelerde az önce bahsettiğim gibi kesişme alanlarında, mesela şurası tam yan görüntüsü, buralarda da kullanabiliriz. Bir kat boyadım. Daha sonrasında fırçamı suya batırıyorum ve geçişler yapıyorum. Deniz yıldızımızla işimiz bittikten sonra istiridye kabuğuna geçiyoruz. Pembenin bir ton koyusuna fırçamı batırıyorum. Bakın şuradaki çizgileri netleştiriyorum. Şu şekilde. Fırçayla, fırçanın ince ucuyla şu şekilde aşağıya doğru indiriyorum. Oval fırça kullanmamızın sebeplerinden bir tanesi de bu. Küçük detayları yapmak daha kolay oluyor bunlarda. Yine fırçamı suya batırdım. Bakın şu tarafa hiç taşırmadan buraya doğru sol tarafına dağıtma işlemi yapıyorum. Bu tarafa hiç taşırmıyorum burayı. Bu deniz yıldızında turuncunun üzerine kırmızı uygulayacağım. Fırçamı kırmızıya batırdım ve tam orta noktasına şöyle küçük bir dokunduruyorum ve geri kalan kısmı suyla dağıtıyorum. Buradaki deniz yıldızını da bitirip şu şekilde az önce katman katman yaptığım yerlerine koyuluklar vurguluyorum. Bunları böyle gelişigüzel birkaç yere atın. Daha sonrasında fırçanızı suya batırıp şu şekilde geçişler yapın. Geçişler keskin olmasın. Olabildiğince yumuşak geçişler yapmaya çalışın. Keskin olan yerlere fırçanızı suya batırıp şöyle dokunduğunuzda o alan zaten hemen yumuşayacaktır. Buradaki deniz kabuğuma da şöyle koyu renkli birkaç dokunuş yapacağım. Buna çok oynamayacağım çünkü sarılar da var arada. Alan küçük olduğu için fırçamda çok su tutmuyorum dağıtmak için. Şu şekilde dağıtımını yapıyorum. Son olarak buradaki istiridye kabuğu kaldı. Burada yaptığım eylemi burada da yapıyorum. Şu geçiş yerlerine düz aşağıya doğru inen çizgilerle vurguluyorum. Ve sadece sol tarafına şu şekilde dokunuyorum. Burası çok önemli küçük bir ayrıntı. O yüzden hiç acele etmeyin yaparken burada. Sadece önemli olan şey boyada kurumadan önce müdahale etmeniz gerekiyor. Sulu boya çalışmalarının üçüncü aşamasında da isterseniz yapmaya da bilirsiniz tabii ki. Bu şekilde de bırakabilirsiniz ama ben genelde netleştirmeyi tercih ediyorum. Bakın şurada kullandığım çizgileri, dış hatlarını bu şekilde ince uçlu teknik çizim kalemleri olur ya da C D kalemleri olur ya da markerların ince tarafları olur, hiç fark etmez. Bunlarla çizebilirsiniz. En azından burada daha netleştirilmiş bir görüntü olur. Hiçbiri yoksa siyah bir keçeli kalemle de yapabilirsiniz bu eylemi. Bu alanları netleştiriyorum köşelerini. Bu tarz çalışmalarda renk geçişleri çok fazla olduğu için netleştirmekte fayda var. Daha canlı bir görüntü elde etmiş oluruz. Tabii ki bu aşamayı boyamız iyice kuruduktan sonra yapmamız gerekiyor. Yoksa bu siyahla boyadığımız kaleme zarar verebilir suyun olması.
Bakın şuradaki kum birikintilerini de netleştiriyorum burada. Çünkü bu deniz yıldızının alt kısmı kuma batmıştı. Şu arka kısımları çiziyorum, kumumun kesiştiği yerleri. Şimdi istiridye kabuğuna geliyorum. Burada çok özenerek yapalım. Şuradaki dalgalı duran, girintili çıkıntılı duran alanı güzel belirlememiz gerekiyor, vurgulamamız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra da şu orta alanlardaki çizgilerini çekeceğiz. Buradan yukarıdan aşağıya hiç acele etmeyin, yamuk olmamaya çalışsın. Özenli yapın. Resimler hemen bitsin diye yaptığımız şeyler değil, yapmaktan keyif aldığımız, vakit geçirirken odaklandığımız şeylerdir. O yüzden acele etmeyin resim yaparken. Önemli olan nedir burada? Doğruyu yapabilmek. Tabii ki resim yaparken hatalar da yapabileceksiniz. Olmadığı alanlar da olacak. Bunlar benim de çok başıma geliyor. Burada size videoları çekerken defalarca bazen düzeltiyorum. Burada önemli olan şey konuyu doğru anlamamız. Yoksa hatalar her zaman olur. Tekrar tekrar çalıştığımızda bu hataları da düzeltmiş oluruz. Buna da küçük küçük daireler yapıyorum. Bunun daireleri biraz daha küçük olsun, vakumları. Buradaki deniz kabuğumun ilk önce çizdiğim çizgilerini netleştiriyorum. Şu ortadaki alanı çizmiyorum. Çünkü orası bir geçiş yeri. O alan böyle doğal geçişli kalabilir. Burada diğer deniz kabuğumu da çiziyorum. Evet, dış hatlarımızı da çizdikten sonra resmimizi tamamlamış oluyoruz. Resimlerinizi bitirdikten sonra adınızı yazmayı unutmayın. İsterseniz tarih de yazabilirsiniz, imza da atabilirsiniz. Size kalmış o kısım.
Bu videomuzda öğrendiğimiz teknikleri evde bol bol denemeler yaparak kendimizi geliştiriyoruz. Sonraki videolarımızda ileri seviyede sulu boya çalışmalar yapacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.